Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'un içindeki oyunlardan Brookhaven oynuyoruz. Biliyorsunuzdur. Oynayanlar biliyordur. Brookhaven oynuyoruz. Arabamıza binelim. Araba seçelim. Yeni arabalar mı gelmiş ya? Arkadaşlar şu yeni gelmiş. Evet, bu yeni gelmiş. Şuradan da hızınızı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Üstte korna var ya, kornanın üstündekine giriyorsunuz. Sayılara giriyorsunuz. En fazla elli beş oluyor. Tik yapıyorsunuz. Bakın tik oldu. Ay, buradan arabanızın jantını değiştirebiliyorsunuz. Ben kırmızı yapacağım. Kırmızı nerede? Ha. Ya neyse ya. Bir saniye arkadaşlar. Kırmızı, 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 kırmızı. Nerede ya? Ah, buralarda bir yerdeydi. Neyse arkadaşlar, sarı olsun. Arkadaşlar böyle bir havalı olsun ya. Değil mi? Bu arada kar yağıyor. Arkadaşlar sizi otelime götürmemi istiyorsanız bakın. Bura benim otelim. Buradan bilgisayarın başından o müşteriler geliyormuş. İyi. Şöyle bir tane patron arabası alalım değil mi? Şöyle bir patron olalım arkadaşlar. Patron arabası nedir biliyor musunuz? İşte bu. Şu an şoförüm yok ama olacak. Aynen her gece falan. Abo! Ben buradan yol var sandım arkadaşlar. Neyse ya. Başka bir arabaya alalım. Bu ne biçim araba? Keşke şunlar açık olsa da arkadaşlar. Şuradan bir tane yat alsak. Şu köpek balığını alsak arkadaşlar. Köpek balığıyla şu ıı, aşağıdaki beyaz yeni gelmiş. Ben bayağıdır Brookhaven'a girmiyorum arkadaşlar. Aa, burada köpek balığı var arkadaşlar. Kırmızı geminin yukarısına bakın. Hemen şeye gidiyoruz. Denize gidiyoruz ve köpek balığımızı alıp geziyoruz. Çabuk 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 çabuk. Bas. Bas bas. Şu kar arkadaşlar, Ocak ayını bitirdik. Hala kar yağıyor, Allah Allah ya. Şuna bakın.
Vallahi ben bir şey diyemiyorum. Siz de göremiyorsanız artık mecbursunuz arkadaşlar. İnelim. Hemen konumda ortaya çıkılamıyor. Nasıl çıkmıyor lan? Arkadaşlar. Abone olmazsanız sizi yerim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videom Minecraft olsun ya. Ya da Brawl Stars. Ama bayağıdır Free Fire çekmiyorum. Belki Free Fire de olabilir. Bu arada ben e, Yılmaz Yılmaz İsmet Akansu İlkokulu'nda oynuyorum. Aman Yılmaz İsmet Akansu İlkokulu'nda okuyorum. Yani isteyen, beni takip eden biri varsa benim sınıfım üç C. La köpek balığımız kaldı. Vut tut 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 tut. Neyse arkadaşlar, karaya gidelim. Bu arada kar yağmıyor ha. Kar durdu. Ama lütfen buraya çıkınca kar yağmaz. Yağıyor mu? Süper. Yerler kar olduğu için arkadaşlar bir tane şöyle jip alalım. Hah, şu güzelmiş. Binelim. Geç git ya. Aynen öyle arkadaşlar. Benim bir havalı arabam var. Onu size göstereyim mi? Modifiye edilecek çok güzel bir araba biliyorum ben bak. Arkadaşlar bu arabayı modifiye ederseniz üf. Bakın arkadaşlar. Bu arabanınki mavi yapacaksınız. Mavi jant yapacaksınız. Mavi jant çok iyi durur bunda. Ama geçtik. Hemen bas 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 bas. Mavi gelsin. Kırmızı da olur ya. Böyle ister misiniz? Böyle mi? Neyse basık olsun arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar bakın. Arkaya oturmuştuk. Arkadaş. Heh. Vut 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 vut. Şuradan çıkarsam abone oluyorsunuz.
Hadi. Çıktım. Şu anda videomu beğenmezseniz küserim. Çünkü sözünüzü tutacaksınız. Oradan çıkarsam abone olacak. Abone olacaksınız dedim. Abone olacaksınız. Buraya çıkalım. Ne var burada ya? Love Yannis. Burada durak var. Ama otobüs yok. Durağın önüne otobüs koyak arkadaşlar. Otobüssüz durak mı olur ya? Bir saniye. Heh. Arkadaşlar bu arada daha yeni arabamızı modifiye etmiştik ya. O yüzden o arabayı tekrardan yanınıza çağırırsanız bakın. Modifiyeli şekilde geliyor. Bakın jantlar hala şey. Kırmızı. Ya bir çıkamadım ha. Bir modifiyeli arabamla tur atmak ister misiniz ya? Arkadaşlar bu arada yüzümü görmek istiyorsanız şu anda aboneyi elli yaparsa, abonem elli olduğu zaman size yüzümü gösteren, hatta siz, sizin hatırınıza otuz olduğu zaman yüzümü gösteren bir tane video çekeceğim. Yüzümü gösteren bir tane video çekeceğim. Ama otuz abone olamazsak küserim. Ama siz kralsınız ya. Siz babasınız. Abone olursunuz. Binsene ata koçum. Lan bin. Senin atına mı kaldık ya? Kendi atımız yok sanki. Al. Hatta bizde siyah bile var oğlum. Hayırdır? Bakın bakın dükkana gireyim mi? Giremiyorum ya. Giremiyorum. Atın içinde dükkan var. Kızım hayırdır? Sen bilgisayarın başında oturuyorsan ben de otururum lan. Hayırdır lan sen? Polis sen polissin al. Ateş et. Ne olacak? Yürü git. Kaleye çıkalım. Aman. Arkadaşlar bu ne lan? Polis sen bin bakayım. Kızım binsene.
Ben niye süremiyorum? Allah Allah. Neyse ben gidiyorum ya. Küstüm ya. Evet. Sen ne işin var la burada? Kim koydu seni buraya? Şaka yapın, ben koydum. Polis geliyor, kaçın. Atımız. Yukarıya bakarsanız rengini nereden değiştirdiğimizde beyaz kafaya dokunur, aman e, kahverengi kafaya dokunursanız atınız kahverengi olur. Siyah kafaya dokunursanız atınız siyah olur. Bu ne? Aman. Daha yeni polisleri var dedi ya. Polislerin yeri benim otelimden pahalı olamaz. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Videomu kapatıyorum. Görüşürüz.